Tüm mal varlığımı elimden aldılar. Benim arabanın orada neden toplanmış bunlar? Allah Allah. Bir işim var, onu halledip gideceğim. Şu arabaların ruhsatlarını getiriyorsun, evin tapusunu da getiriyorsun. Ben onları alıp gidiyorum. Ve bunun intikamı ağır olacak. Bir gün amansızca yeni aldığım arabayı modifiye etmeye giderken bir anda evime gelip bütün mal varlığımı elimden aldılar. Şöyle kapıyı kapatalım, şöyle yeni arabayı modifiye etmeye gidelim. Lan benim arabanın orada neden toplanmış bunlar? Allah Allah. O kim lan? Aa Fevzi abi, hoş geldin abi. Hoş bulduk, hoş bulduk. Abi ayakta durma, gel içeride kahve içmeye gidelim benim eve. Yok yok, gerek yok. Ben şimdi bir işim var, onu halledip gideceğim. Tamam Fevzi abi, sen bilirsin. Şimdi sen şu arabaların eee, ruhsatlarını getiriyorsun. Bir de evin tapusunu da getiriyorsun. Ben onları alıp gidiyorum. Abi neden? Ya kardeşim dalga mı geçiyorsun benimle? Sen benim paramı ödemedin. Ben de senin mülklerine el koyuyorum. Abi ben sana ödedim ya. Kardeşim bana öyle bir şey geçmedi. Boş yapma. Getir tapularını hemen. Zoru kullanmayalım. Tamam abi, getiriyorum. Arkadaş ne oldu ya? Arkadaş ne oldu? Ay şimdi durduk yere mülkümden el koyuyorum. Sadece arabaları alacak galiba. Evi alamaz. Ev çok pahalı. Şöyle içeri girek. Buyur, buyur Fevzi abi. Buyur, şöyle elini uzatayım. E, tapu nerede? Abi e- evde nerede yaşayacağım ben? Ya kardeşim ben onu onu bilmem. Vallahi sen paranı getirseydin şu an çok güzel bir hayat yaşayacaktım. Tapuyu da getiremem. Abi, abi ben nerede kalacağım abi? Başka evim de yok. Arkamızdaki arabanın da ruhsatı yok. Onu da getiremem. Abi o araba bana yadigar. Evle şey alma, sadece onu al. Abi zaten benim sana borcum yok ki. Ya kardeşim vermemişsin işte, zoru kullanmayalım. Patron biz halledelim mi bunu? Yok yok, şimdi getir getir. Getiriyorum. Olamaz, şimdi durduk yere ne oluyor lan? Lan evim gidecek lan. Ana. Lan araba. Lan o yadigar araba. Lan babamdan kalmaydı. Şu anahtarı almaya gideyim.
Sinirlerim bozuldu ya. Bir şey mi dedin? Yok abi yok abi, ben işte nasıl halledeceğiz tapuyu falan diyorum. Buyur abi, tapu tapuyla şöyle e, Yadigar'ın anahtarını vereyim şöyle sana. Şöyle vereyim abi. Tamam, şimdi notere gidelim. Bundan sonra da daha görüşmeyiz, tamam mı? Tamam abi. Fevzi abi biz o zaman gidelim. Tamam gidelim. Korumalar siz burada kalın. Biz gidip hemen geliyoruz. Şöyle gel abi gidelim. Gel abi. Gidelim şöyle notere doğru. Arkadaş çattık vallahi ya. Korumalar öyle dikiliyor. Bir şey mi dedin? Yok abi ya. Ee, şimdi noter açık mıdır diye düşünüyordum. Şöyle gidelim yavaştan arkadaş. Zaten noter de hemen şuradaydı. Şuradaydı. Aşağı doğru inek. Çekilin zaten sinirlerim bozuk. Çıkın lan. Sen bizi yanlış bir yere götürmüyorsun değil mi? Yok abi, noter hemen şu aşağıda. Tamam tamam. Geldik noter abi, şöyle yavaştan arabayı bırakayım. Gel abi notere gidelim, işlemlerimizi halledelim. Tamam tamam. Burası değil mi? Evet evet abi burası, gel. Gel abi, randevu almamız gerekiyor. Hayırlı olsun Keremciğim. Hayırlı olsun abi, hayırlı olsun. Şöyle ben eve bırakayım seni. Bırak bırak şöyle. Buraya bineyim arabaya ben de. Bin abi. Zaten senin bunlar. Şöyle arkada ev zaten. Şöyle gidelim. Şöyle birinci vitese bırakayım. Lan şöyle gidelim abi. Şöyle girelim siteye de doğru. Ha korumalar da öyle. Şöyle arabayı bırakıyorum abi. Bırak bırak şöyle inelim aşağı. Keremcim o zaman görüşürüz. Allah'a emanet. Ya abi içeriden eşyalarımı alayım. Yok onlar da bizim, onlar da bizim. Parayı çıkartmamız gerekiyor. Abi bari eşyalarımı alsaydım yani. Özel mözel tablom bir şeyler vardı. Bari onları alayım. Tamam tamam. Giriyorum abi o zaman. A- anahtarlar zaten bende. Abi şöyle arabanın anahtarını vereyim. Şu Yadigar'ın anahtarını vereyim. Şimdi çıkıp geleyim abi eve hemen. Şunu, şunu takip edin biriniz. Arkadaş bir de arkamıza koruma şey yapıyor. Dövecekler beni zaten. Neyse. Sakin davranacağım. Gideceğim buralara.
Sebze aldı, aldın mı? Aldı mı? Evet abi aldı aldı. Gerekenleri aldı. Kıyafet falan aldırmadım. Tamam abi ben o zaman gidiyorum. Görüşürüz Keremciğim. Allah'a emanet. Görüşürüz abi. Arkadaş bütün mal varlığımı. Abi ben bu arabayı alıyorum. Al al. Ya arabalarımı da aldılar. Her şeyimi aldılar ama Egea'mı elimden alamadılar. Ve bunun intikamı ağır olacak.